Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar pullukla yarışma yapacağız yani. Şimdi Fendt'le götürek diyeceğim de Fendt'in arkasında Fendt de çekemiyor bunu. Yuvarlak var arkada. iki ton, üç ton neye geliyor arkadaşlar herhalde. Öyle arkadaşlar hiç yerinden bile oynamıyor, dönmüyor. otuz beş ile gidiyor, dönmüyor. Heh, döndü. Hadi oğlum. Nasıl kesildi? Arkadaşlar yarışmamız şuradan bir yerden bekle. Gidelim de. Döneceğim mi artık Fendt? Fendt döneceğim mi? Heh. Şöylece gelelim. Aşağı indirelim şunu arkadaşlar. Şöyle hızıyla dönersek. Dur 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 dur. Arkadaşlar Fendt çekeceği için Fendt arkasına yükleyeceğiz. Bunlar çekebilecek mi bakalım Fendt'i arkadaşlar, ona göre. Ya bir yerinde dur Fendt. Arkadaşlar ben ayarlayıp geleyim diyeceğim de ayarlandı zaten. Gel gel. Bak bırak şunu şurada. E bunu arkasına dön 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 dön. Dön. Şimdi kime bindireceğiz buna? New Holland gel bakalım buraya aslanım. Sen çekeceğim Fendt'i. Hadi bakalım. New Holland çık. Bu aralar çok fena saldırıyor herkese New Holland. Şimdi New Holland biraz öne alalım arkadaşlar. Şöyle öne alalım. Fendt'i bindirdikten sonra ecik geri indireceğim. Ama bunun ön ağırlık bile olsa bile kaldıramaz ki. Ben çıkmayacağını düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Arkadaşlar bu motorlarda tam birisi ikisi küçük boy, biri ikisinde orta boy arkadaşlar. Oğlum sığmadı lan. Binemiyor. Arkadaşlar önüne şuradan bir şey de. Evet arkadaşlar, New Holland'a bindirdim de Fendt. Ama aa, dur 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 dur. Hadi bismillah. Ön kaldır. Anam anam. Birle gidiyoruz. İkiyle çekiyor. Helal lan sana New Holland. Dirken kaldı. Nazar değdi herhalde. Ufaktan ufaktan gidiyor da. Şöyle ön kaldıralım diyeceğim de geri bıraktık. Bunu çekemiyor ya. Hadi. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi lan New Holland. Hadi ara gaz ver. Gel oğlum. Gel hadi lan.
Hadi çekti, çekecek. Fendt düşecek arkada. Götü düşmüş bile. Son bir deneme hakkı daha veriyorum arkadaşlar. Çekemez. Av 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 av. Niye anlatın? Neler yapıyorsun dostlar? Çekersin ya hadi ya. Arkanda on ton var da. Bunu çekiyor lan. Diğeri kendi yarı yolda bırakıyor. E bir hafta hadi oğlum. Bak hiçbir şey dokunmadım arkadaşlar. Bunun altına yatacak kim var? Ama yavaştan çıkmaya başladı. Bakalım. Böyle çıkar mı? Tabii çıkar. Önünü kaldırarak çıkmış abi. New Holland arkadaşlar zorlandı ama çıkamadı. Dur lan, dur lan. Ben gitti. Başarısız arkadaşlar. Şuraya kadar geldi. Aslında önünü bırakmayacaktım ben. Şu Fendt'i biraz öne alalım. Fendt hadi alalım. Biraz daha gel. Biraz daha gel. Oğlum pulluğu yerinden söküyor. Şimdi Valtra'ya geldi arkadaşlar. Valtra'yla bu çeker diye düşünüyorum ben ya. Ben çeker zannediyorum da. Hadi neyse, Allah bilir. Hadi hadi oğlum. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Düz dolanabilmene, düz dolanabilmene. Va Valtra'dan ümitliyim arkadaşlar. İnşallah çıkarsın hadi lan. Oğlum. Niye olan o kadar olursun lan? Hadi lan Valtra. Hadi. Hadi. Hadi lan. Hadi Valtra. Hadi. Ufaktan hareket ediyor da. Sıfırla gidiyor da. Hadi oğlum. Hadi önünü biraz kaldıralım. Hadi bunda da iş yapmıyor. Hadi lan Valtra. Oğlum çekemez miyim? Bu da aynı oldu arkadaşlar. Aynısını yaptım. Yani şuraya çıkana kadar şu arkadaşlar tam şu bayrağı çıkana kadar yeri var. Bence bana göre Valtra'yı çekti arkadaşlar.
Başarılı arkadaşlar bence, bana göre, siz bilmem mi? Bunun da önünü kaldırmıştık, bu çekemedi. Şimdi gel bakalım D otuz. Farm. D otuz gel bakalım aslanım. Şimdi senin bir gücüne bakalım. Wow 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 dayı şaka. Şakaydı şaka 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 şaka. Abi bu niye o kadar da var? Oğlum D otuz sen hepsinden güçlüsün lan. Tabii maçta zaten. Fendt geri kaçıyor. Fendt geri geliyor. Oğlum. Oh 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 geri gel. Dur dur dur. Dur la dur la dur la la. La dur la. Biraz daha tam kafana çıkacak şekilde. Aynı yol arkadaşlar zaten. Hadi bakayım. Yüz dolanabilmene, yüz dolanabilmene. Bunun altına atacak bir tane New Holland lazım bize. Oğlum. Bak. Bak sen. Bak hele altı ile çıkıyor. Oğlum sen Fendt'i nasıl çekiyorsun? Evet. Bak bak yedi ile çıkıyor, sekiz ile çıkıyor. Arkadaşlar şeyi kazandı, ne diyorum sana. D otuz Farm. Dönüş artık. Dur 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 bir şey istemiyorum, bir şey istemiyorum, dur dur. Ya dur. Hadi lan bir daha. Deniyoruz, çıktı da. Bir daha denemeye çalışacağız. Ee, bence de tuz çekti. Hadi. Ben New Holland'a bir hak daha vereceğim ama Massey'i bittikten sonra arkadaşlar. Bir inme ya Fendt. Her şey yaptık şimdi D otuz sen bırak şu Fendt'i. Massey'in çekeceğini bilmiyorum. Zor arkadaşlar. Kendisine Bismillah hadi lan.
Şimdi sonunda kalktı, hadi lan mesela. Mutluyum lan senden. Ama zor gibi çıkacak. Hadi. Hayır ya. Oğlum zorluyor lan. Çıkacağım hadi lan. Hadi lan. Oğlum ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Nasıl desek arkadaşlar. Buraya kadardı arkadaşlar videomuz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ama bir New Holland'ı daha deneyeceğim arkadaşlar. Ona da şans verelim. Bir kere daha arkadaşlar. Evet arkadaşlar geliyorum. Aynen felaket. Şuna bir hasta hadi. Şans diyeceğim. Ya çıkacağım ya öleceğim. Bak hepsine şans denedim. Sıra sende, gel. Gel oğlum. Gel. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Bak iyi çıkacak. Oh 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 oh. İyi dur. Nazar dedi arkadaşlar. Deniyoruz lan. Hadi lan ya. Rezil olma ya. Traktör bak. Mustafa şuraya bir tam bir hizasına götürelim arkadaşlar. Şuradan geçeyim. Tam şu traktör çıktığı yerine. Hadi döneceğim artık. Evet arkadaşlar gelemedik ama hadi lan. Şu önümüzü indirelim.
Hadi oğlum, ilk başta bile zorlanmıyor lan, hadi. Burayı çıkarsın ya. Herkes çıkar ya. Ne oğlum sen de lan, hadi lan. Hadi hadi. Hadi yiğidim. Adamın önünü kaldırın, hadi bakalım. Buradan da çıkarsın artık. Hadi yiğidim. New Holland'a bir deneme daha verdik arkadaşlar da. Zor gibi. Gibi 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 gibi. Önünden biraz kaldıralım. Arkadaşlar New Holland da çekiyor ya. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.